Sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün güneş yükselen ay burcu boğa olanlar sizler için on yedi yirmi üç Şubat haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Güzel bir hafta olsun diyelim. Şimdi dışarıdan bakılır bakılmaz, çünkü tabak olduğu için dışarıdan bakıldığında sizin hiçbir probleminiz yok. Yedi kralla barışıksınız. Hanenizi de gerektiği kadar açık, gerektiği kadar kapalı tutuyorsunuz ve şu anda siz bir şeyleri tamamlamaya, bir şeyler almaya, işte araba almaya çalışıyorsunuz, ev almaya çalışıyorsunuz, işte, e, çocuklarınızın eğitimini bitirtmeye çalışıyorsunuz, evlenmeye çalışıyorsunuz. Yani bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. E, bir şeylerle böyle meşgul oluyorsunuz. Aa, sizin yani isminiz geçtiği zaman aa hiçbir şey yapmıyor denmiyor. Bir şeylerle uğraşıyor olarak dışarıdan gözüküyorsunuz dediğim gibi. Ve şu sağ tarafta bakın bir şey var, yoğunluk var. Bu da sizin özellikle, e, dışarıdan bakıldığında iyi, güzel, olumlu, hem kendiniz için hem başkaları için iyi bir şeylerle meşgul olduğunuzun ifadesi. Yani işte resme gidiyor, yok spora gidiyor, yok şunu yapıyor, yok bununla da ilgileniyor, şuna şuna yeteneği var, işte şöyle çok güzel şeyler yapıyordu, şimdi ondan para kazanıyor gibi gibi. Ee, sizinle ilgili iyi şeylerden daha çok bakın bahsediliyor ve demek ki sizler de iyi bir şeyler yapıyorsunuz. Hani bu normalde kötü bir şey yapıyorsunuz demek değil, yani öyle bir şey değil bu. Ama en azından sizin hayatınızda hiçbir şey yoksa demek, yani işi olmayan biriyseniz demek ki işle ilgili bir gelişme var ki bundan bahsettiriyorsunuz. Hani aşk yoktu. Demek ki aşk geliyor ki siz bundan, hani bununla anılıyorsunuz iyi bir anlamda. Hani bu şekilde söyleyebilirim. Bakın zaten görüyorsunuz sol tarafta hiçbir şey yok. Geçmiş kısımda da hiçbir şey yok. Sadece önceki zamanlardan kalma şunların hepsi arkadaşlar göz ve dedikodu. Yani böyle balon balon olduğu zaman e, haliyle buralar patlamış. E, buralar patladıysa demek ki kötü konuşulan sözler de bununla beraber sizin hayatınızdan uzaklaşmış gitmiş se-, demektir sevgili arkadaşlar. Hani çok fazla nazara geliyorum, göze geliyorum gibi bir olayınız varsa, hani burada da göründüğü üzere o üzerinizdeki negatiflikler baya baya kalkmış şekilde burada gözüküyor. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Çünkü çok, çok fazla siz çocukluğunuzdan itibaren, çocukluğunuz da güzeldir. Şimdiki haliniz de muhtemelen çok çok güzeldir. Ee, çok kıskanılırsınız. Yani bu hani belirli bir yaştan sonra değiştim, güzelleştim, ondan kıskanılıyorum gibi değil. Siz çocukluktan itibaren çok fazla, e, ağrı, sızı, rahatsızlıklar, e, kıskançlıklar, özellikle akraba kıskançlıklarına maruz kalabilecek bir burç olduğunuz için. E şimdi bunların hepsi üzerinizden atılıyor. Diyeceksiniz ya ben kırk beş elli yaşındayım, yeni mi atıyorum üstünden, ya da kaç yaşındaysanız artık arkadaşlar, belki çok daha gençsinizdir. Evet, <laughs> yeni yeni üstünüzden atıyorsunuz diyebilirim. Bayağı rahatlayacağınız bir dönem. Yalnız sadece şurada bir durum var arkadaşlar. Güneş yükselen ay burcu, terazi veyahut da bir koç burcu olan bir kişi veya burç bilmiyorsanız adında soyadında S, Y, G harfleri olabilecek bir kişi. Evet, bizim bu haftamızda beşi yok. O yüzden ayın yirmi beşi civarlarında olmakla birlikte ya da beş haftalık bir süreçte size bir anda, bu arada haneye yakın bir insan ya da hanenin içinden birisi bir anda çok da böyle planda olmayan farklı bir şeyle hayatınıza gelebilir. Yani hiç böyle çoluk çocuğun, işte karşınızdaki insan sizin normal arkadaşınız, hiçbir şey beklemiyorsunuz. Bir anda tak ben evleniyorum ya da hadi evlenelim muhabbetiyle gelip siz hiç böyle bir şey düşünmüyorsunuz. Bir anda böyle bir gündem olabilir. İşte biz seni diğer şehirdeki şubeye alacağız. Tak, sizin bütün de, e, yaşantınızda bir değişim. E, buna benzer olaylar olabilir. Bir anda birisi tak hamileyim, işte ben şehir değiştireceğim, başka yere gideceğim, şöyle olacak, böyle olacak. Bakın bambaşka bir şeyle gelebilir hayatınıza. Yani planlarınız alt üst oluyor demiyorum. Sizi çok olumsuz etkileyecek bir şey değil. Tabii ki o insan için çok sevinirsiniz. Belki kendinizle ilgili bir şey. Aa ne kadar güzel, işte iş hayatım, eğitim hayatım, bir şeyler oluyor, gayet güzel. Ama tabii ki burada ister istemez bir soru işaretleri yaşayabilirsiniz. Ama çok da sizi dediğim gibi yoracak bir şey değil. Bakın sizin sağ tarafınız bayağı dolu. Sağ gelecek kısmınız özellikle. Buradasınız arkadaşlar, bir yelkenli var farkındaysanız, bir insanı kullanarak, açık söyleyeyim. Bu yelkenliye binmişsiniz. Hani bunu şey olarak düşünün. Hani ben normalde şehir değiştirmeyeceğim, evet, ama işte eşimden dolayı, çocuklardan dolayı, işte çocuk doğum yaptı, bir şey oldu. E ondan dolayı yer değiştiriyorum. Bakın bir şey size vesile oluyor. O sayede bir yer değişimi gündeminiz olabilir. Bu bir. İkincisi, siz kendinizi bir şeylere geç kalmış hissediyorsanız, işte hiç gezemedik edemedik. Şimdi çoluk çocuk gezmeyle ilgili bir durum var. İşte dediğim gibi işle ilgili bir olay olur. Gezme çıkar size. Bu tarz olaylarınız olabilir. Ha, siz yapamamışsınızdır, çoluk çocuk, torun, bunlar bir şeyleri gerçekleştirebilir. Ve evet, hani hem yolculuk hem geç kalınan bir şeyler varsa ufak tefek bazı telafileri olabilir. Bir de arkadaşlar gönül yolculuklarını anlatıyor. E tabii ki bir insanın üstüne basarak bu yolculuğu yapmanız çok çok e, mümkün. Çünkü siz burcunuz itibariyle bir dişilsiniz ve karşınızda demek ki bir eril burç var. E, bu ilişkiyi de taşımasını ona bırakıyorsunuz. Yani ben çok hani emek verdim, ben çok uğraştım. Hep böyle genelde benim üstüme bastılar ama artık böyle bir şey yok. Biraz da ben onların üstüne basayım. Onların değil, onun. Yani ya da bu ilişkiyi hep ben taşıdım. Hep eşimi sırtımda ben taşıdım. İşini, gücünü, yükünü. Eh biraz da ben salayım kendimi. Ee, biraz da o beni taşısın. İşte biraz da o benim e, kahrımı çeksin, nazımı çeksin. Olaylarınız olabilir. Ee, devam ettiğimde burada bir akrebin iğnesine kadar sevgili arkadaşlar görüyoruz. Bu şey sağ tarafta olduğu için en başta burcu anlatır. Güneş yükselen ay burcu. Akrep olan bir tanıdık, aile içi olur, akraba olur fark etmez. Tanıdığınız birisi varsa, eğer işte arkadaşlık falan varsa, partnerlik durumları varsa bunlar daha da yukarıya çıkabilir. Onun haricinde hayır var evet ama küsüz diyorsanız bu kişiyle bir barışma durumlarınız olabilir. Eğer ki tanımıyorsanız ya da kimsenin yani burcunu aklınıza tabii ki tutamazsınız. Ee, o yüzden şöyle söyleyebilirim. Normalde düşman gibi görünen, belki de gerçekten düşman olan bir kişi size e, yakınlaşmaya çalışabilir. Diyelim yakın zamanda işte bir ağız dalaşı yaşamıştınız. Selamlaşmıyordunuz bile. Şimdi yavaş yavaş selamlaşmaya, e, işte karşılıklı böyle birbirinize tepki vermeye, hani normal hiçbir tepki vermiyorsanız birbirinize bir tepki, işte grup konuşmaları varsa burada hiçbir şekilde cevap vermiyorsanız birbirinize ister istemez hani konuşmaya başlamalar olabilir. Eski partnerse ona göre bir sohbet, muhabbet bir şekilde kendisini devam ettirebilir. Dediğim gibi çok düşman gibi gözükse bile e, ortam öyle de böyle de bu akrep kişisiyle yumuşayabilir. Çünkü e, artık kötü bir durumda gözükmemeye başlıyor. Şimdi burada bir güç durum var arkadaşlar. Çünkü şöyle yapmışsınız, pazularınızı gösteriyorsunuz. Elinizde bakın böyle yumruk gibi duruyor. Bu sizin çok zorlandığınız bir şeydi. Ee, hani ay ben zorlanıyorum, maksimum kapasitem bu deyip bırakmıyorsunuz. Kendinizi hani zaten zorluyorsunuz, daha da zorladığınız bir dönemdesiniz. İşte çoluk çocuk, anne baba, eş, partner bilmem ne derken işte kendinize göre işiniz gücünüz var. Günün yirmi dört saati, yirmi dört saatinde dolduruyor muydunuz? Şimdi öyle bir duruma gelirsiniz ki hani kendimi göstereceğim, kanıtlayacağım bu işte, bu evlilikte, bu aile içerisindeki olaylarda bilmem ne. yirmi dört saati siz otuz altı saate çıkarabilirsiniz. Yani sizin bir gününüz yirmi dört saat değil de otuz altı saat olur. Ha diyeceksiniz ya benim işte, e, sınavım var, benim şöyle bir olayım var, şundan dolayı ben çok az uyuyorum.
İşte aileden hasta var, bir de çoluk çocuk var, ona koştur, buna koştur. E, tabii ki yirmi dört saatte yapılacak on tane iş varsa işte siz o yirmi dört saatte on iş yerine on beş iş yaptığınız için günü ve aşırı derecede bir kullanma olayınız var. Bu muhtemelen ilerleyen haftalarda size şunu söylemeye neden olabilir. Çok yorgun görünüyorsunuz, çok sıkılmış gözüküyorsunuz, bunalmış gözüküyorsunuz diyebiliriz. Şimdiden öyle bir enerji aldım çünkü çok fazla kendinizi bazı açılardan zorluyorsunuz. Bakın burada bir okunuz var, görüyor musunuz? Böyle çok hızlı bir şekilde hareket etme, her şeye yetişmeye çalışma endişenizi anlatıyor. Bir yandan da evet bazı ım, şeyleriniz var. Hedefleriniz var. Oraya doğru gidiyorsunuz. Zaten bakın yirmi iki var burada. Evet, ayın yirmi ikisi olabilir. Hangi güne denk geliyor ya? Biz on yedi yirmi üç, o zaman yirmi ikisi cumartesiye denk geliyor. Demek ki cumartesi günü tabii ki artı eksi değişir. Sizin bazı kararlarınız, aldığınız kararları uygulama zamanınız olabilir. Ayın yirmi ikisinin sizin için demek ki böyle bir önemi var. Artı hem on yedi Şubat'ın hani on yedisine yirmi iki gün ekleyin. Hem de yirmi üç Şubat'a yirmi iki gün ekleyin. Bakalım size hangi zaman aralığını, hangi bir o bir haftalık dönemi veriyor. Bu vakitlerde arkadaşlar sizin baya baya uçacağınız, yükseleceğiniz bir hafta olabilir. Bir de burada birisini üzmüşsünüz. Bu kişiyi üzmek sizi çok memnun ediyor. Adında soyadında R ya da K harfleri olan bir kişi diyebilirim. Bir de bir tamamlanma yaşıyorsunuz. Özellikle de aşktaki şansınızla alakalı diyelim. Ha bu arada bu kişinin üzülmesi sizi sevindiriyor derken şöyle bir şey. Partnerinize yaklaşan bir insan vardır. Burada kotayı koymanız üçüncü kişiyi üzebilir. Aa yazık, ben o üçüncü kişiyi üzdüm, çok üzüldüm der misiniz? Benim ailemi yuvama kadar girmeye çalışmış. Hayır, beter olsun, şöyle ol, böyle artık ne diyorsanız. Yani o insanı it- itilmesi, çıkması sizin sevinciniz oluyor. Haliyle onun üzüntüsü sizin sevinciniz oluyor gibi. Birileri sıralamaya girmeyebilir, siz girebilirsiniz. Onlar sıralamaya giremedi, vah vah diye üzülüyorsanız e çıkın siz sıralamadan, onlar sizin yerinize girsin. Bakalım onlar sizin adınıza üzülecekler mi? Hayır. İşte bunun gibi bir olayınız var. Sizin mutluluğunuz için <laughs> belki birilerinin arkada kalması gerekebilir. Yapacak bir şey yok, hayat böyle. Onun haricinde arkadaşlar buraya geliyorum. Birisiyle karşılıklı görüşmeniz var. Bu kişiye biraz büyükleniyorsunuz. Arada üç rakamından dolayı belki aileyle ilgili bir şey konuşuyor. Bu yüzden siz çok yükseldiniz. Parayla ilgili bir muhabbet yapılıyor. Bu yüzden çok yükseldiniz. Bebeğiniz, çocuğunuz, ailenin içerisine gelen giden insan belki bir tık sinirlendiğiniz için, çok sinir olarak değil ama burada arkadaşlar biraz şey muhabbeti var sanki. Size aşırı bir şekilde tepki verilmesi, size tepki verildiği için sizin daha büyük bir tepkiyle karşılık vermeniz.
İşte gün içerisinde arkadaşını davet etme, kim geliyor kim gidiyor sana. Evimin içine dışarıdan birisi de karışmasın, değil mi? Bu biraz sizi rahatsız edebilir. İşte eşinle aranda şöyle şöyle. Sana ne? Bizim aramızda sen dışarıdan bir insansın artık bizim ilişkimize göre. Karışma. Hani sevgiliyken karışıyordun, ne diyordun? Ama evlendim artık karışma gibi e, bir tepki durumunuz olabilir. üç rakamına bağlı olarak söylüyorum. Mesela bebek dedik. Bebekle ilgili kim konuşabilir? İki kişi. Anne baba. Gerisi hiçbir şey söyleyemez. Söylese de bir şey fark etmez. Ama sizin çocuğunuz, işte kimin artık çocuğuysa bu, dışarıdan bir şeyler söylendiğinde evliliğidir, bebeğidir, bilmem nesidir, parasıdır. Sen şöyle harcıyorsun, yok oğlum parasını yiyorsun, yok kızımın parasını yiyorsun bilmem ne. İşte bunlar hoş olmuyor. Burada bir tık bir tepki verebilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Zaten tabağınızdan bahsetmiştim. Çok çok temiz, çok çok güzel gözüküyor. Şöyle bir bakalım. Ay arkadaşlar ne dilediniz? Vallahi seller sular gibi aktı. Maşallah diyelim. Ne diliyorsanız, yani hayırlısı uğurlusu olsun. Bakın burada da karşılıklı e, samimi bir konuşma var. Yani dışarıdan bakılınca o büyükleniyor gibi gözüküyor. Evet başta öyle ama daha sonrasında arka planda bu kişiye bir tık haddini bildiriyorsunuz diyebilirim. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.